Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kaşlarımı boyayacağız ama bunu saç boyasıyla yapmayacağız. Videolarımı izlediyseniz zaten hani görüyorsunuz, uzun zamandır kaşlarımı boyamıyorum. Kendi doğal boyası gelsin diye. Çünkü bugün saç boyasıyla değil, kaşlarımı şu şekilde bir ürün aldım. New Well'ın. Bununla kaşlarımı boyayacağım. Hani nasıl bir etkisi var? Zaten kaş kirpik boyası diye geçiyor. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Onun için uzun zamandır, yani yaklaşık 2 aydır ya da 2'den fazla da olabilir, kaşlarımı boyamıyorum boyayla. Hani kendi doğal rengi zemine otursun diye. Şu an kaşlarımda zaten boya yok. Bunu deneyelim, görelim beraber istedim. Hemen geçelim. Ben light brown, yani açık kahvesini aldım. Sanırsam en açığı bu. 29 TL gibi bir fiyata aldım indirimli. Etkisini görelim. İçindeki ürünlere bakalım hemen. Şu şekilde bir tüp boya var. Şu şekilde aktivatör denilen, sanırsam oksidan görevi gören bir krem. Şöyle bir kaş fırçası gibi. Şöyle göstereyim. Bir şey var. Burası da düz çubuk, sanırsam sıyırmak için. Bir şey daha var içinde. Şöyle de plastik bir kutu var. Sanırsam bunda karışımı yapıp kaşıma süreceğim. Böyle de bir kullanma kılavuzu var. Ben okudum. Yaklaşık 5-10 dakika arasında bekleyin diyor. Duruma göre bekleyeceğim. Çünkü daha fazla beklerseniz koyu olabilme ihtimalini belirtiyor zaten. Hemen tüp boyamı açıyorum. Bu şekilde ters tarafıyla. Birebir hazırlayın diyor. 1 santim kadar boyadan sıktım. Aktivatör kremi. Ağzını açıyoruz. Evet, aktı. Şu şekilde üstünü kapatacak şekilde sıktım. Sıktıktan sonra karıştırmaya başlıyorum çubukla. 5-10 dakika kadar bekleyin yazıyor. Ama siz kontrollü bir şekilde bekleyerek ilerleyebilirsiniz. Çünkü bazı insanlar çok beklediği için koyulaşma olduğunu söylüyor. Bazı insanlarda turunculaşma yaptığı yazılıyor. Ona göre siz beklersiniz. Şu şekilde karıştırdım. Daha sonra şöyle bir ayna alayım. Hemen uygulamaya başlıyorum. Fazlalıklar taşarsa silebiliriz ıslak mendille. Şu taraklı yeriyle sürüyorum. Yani tarak dediğime bakmayın. Tarak görünümü. Sadece sert bir plastik orası da.
Şöyle sürüyorum. Fazlalığı alıyorum. Üstünü tekrar koyuyorum. Böyle sürdüm. Bu tarafını süreceğim. Bu şekilde yukarı doğru bütün kaş kıllarımı sürecek şekilde sürüyorum. Boyalı kaşlarda nasıl bir etki eder bilmiyorum. Ama benim kaşlarımda şu an boya yok. Kendi doğal kaşım renk olarak. Evet, sürdüm. Bu kadarlık yeterli. Şöyle bir fazlalıkları sıyıracağım. Temizliyorum bunu. Böyle fazlalıkları alıyorum. Evet. 5 dakika ya da 10 dakika bekledim. Daha sonrasında tekrar başladım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 8 dakika kadar bekledim. Daha fazla beklemek istemiyorum çünkü şuralarda görüyorsunuz hemen koyulaşma başlamış. Hemen siliyorum. Makyaj temizleme suyuyla pamuk şu şekilde ıslatıp gördüğünüz gibi koyu oldu. Yani saçlarımın rengine göre koyu. Yorumlardaki gibi oldu yani. Siliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Yani gördüğünüz gibi koyu oluyor. Hani yine de size kalmış. Hani ben kullanır mıyım? Hani bir iki yıkamaya kadar açılıp açılmadığına bakar. Ondan sonra karar veririm. Bu şekilde kullanır mıyım? Çok koyu geliyor bana. İlerleyen zamanlarda bilmiyorum. Belki boyayla boyarım tekrardan. Saç boyası yapacağım tekrar. Belki o sırada boyarım. Şimdilik böyle. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Sağ olun.
Kocaman öpüyorum. Ben şunu da eklemek istiyorum. Eldiven kullanmadım. Ellerim boya oldu. Hani normal saç boyasından bir farkı yokmuş gördüğünüz gibi. Hep boya oldu. Silmeye çalıştım ve silinmedi. Hani bu da küçük bir tüy olsun. Eldiven muhakkak kullanın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın.